Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Antikacılar ve Nostalji Festivali yoğun ilgi gördü. Binlerce antika ve nostaljik ürünün yer aldığı festivale birbirinden eğlenceli etkinlikler de renk kattı.
Antika Festivali'ne geldik. Burada kendi ürünlerimizi, farklı eski antika ürünleri burada sergiliyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi bu konuda bizlere çok önümüzü ve ufkumuzu açıyor.
Bu bizim için bir başlangıç. Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla altı ay sonra tekrar yapmayı planlıyorum.
Ben gezmek için geldim aslında. Özellikle bir şey aramıyorum ama hepsi çok güzel. Hepsi çok yaşanmış zaten.
Antika Festivali'ni Antalya'ya kazandırdığı için Sayın Başkanımız Muhittin Böcek'e çok çok teşekkür ederiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.